Belki de bugüne kadar
Murat Soner'in heh, gelmiş geçmiş en saçma Hint dizi sahneleri. Şunu çok merak ettim.
yerli dizilerimizle ilgili çok olumlu şeyler söylememiş olabilirim. Hatta iyi ki izlemiyormuşum dedirtmiş de olabilirim. Ama sanırım bu kez size kurban olsunlar bizim dizilere
<laughs> Ya yapma. Murat Soner sen yapma bunu. Sakın.
dedirtmeye geldim.
İçinden geçiyorsun iki yıldır. Deme.
Çünkü bu videoda gelmiş geçmiş en saçma Hint dizisi sahnelerini izleyeceğiz. Bu arada en baştan söyleyeyim, izleyeceklerinizin hiçbiri komedi dizisi değil. on numara. Aslında on numarada size dolar yükseldikçe canınızı acıtacak, su ve sabunla laptop yıkayıp çamaşır ipinde kurutan kadını izlettirecektim ama bizim dizilerin Hint dizilerine aslında ne kadar da çok benzediğini gösterebilmek için başka bir sahneyi on numaraya aldım.
Ha.
Hani futbol için İngilizce
<laughs> Murat Soner'in saçı Saruhan'ın saçıyla aynı. Aynı amına koyayım.
benzediğini gösterebilmek için başka bir sahneyi on numaraya aldım. Hani futbol için İngilizlerin icat ettiği ama en sonunda Almanların kazandığı bir oyundur diye bir laf vardır ya. Heh, bakışma sahnelerinin de aslında Hintlilerin icat ettiği ama en sonunda Türklere de para kazandıran bir taktik olduğunu anlayacağınız bir sahne geliyor şimdi. Çünkü benim şu ana kadar gördüğüm işte bu en uzun bakışmalı Hint dizisindeki aralıksız bakışma adedi otuz dört. Ama hemen e tabi olur onlar, Hint dizisi bu demeyin, çünkü bu sayı Masumlar Apartmanı'nda otuz dokuzdu. Yani boşuna demedik dünya rekoru diye. E ne oldu hani Türk dizileri daha iyiydi derseniz bir durun. Çünkü daha videonun başındayız. Bu bakışmayla birlikte tam beş buçuk dakika boyunca bir metre önündeki şu Kadir Doğulu'nun Mumbai şubesine nişan alan kadın yanlışlıkla bu adamı vuruyor.
He, bir dur diyor.
Peki sonra ne oluyor? Yine bakışıyorlar. Tamam yeter, içim şişti. Ama bu az önce gördükleriniz, hani şu siyah beyaz olmalar, ses efektleri, gitmeler gelmeler bir Hint televizyonculuk geleneği. Ve şimdi size bonus olarak bu geleneğin en nadide örneklerinden birini göstermek istiyorum. Nasıl?
Yo amına.
Dizi izlerken roller coaster deneyimi. Yani memlekette ineklerin bile dokunulmazlığı var, kurgucuların yok demek ki.
Midem bulandı lan.
Sahnedeki karakterlerin şokunu izleyene de yansıtabilmek için şoku önce kameraya, sonra da garibim bilgisayarın başındaki kurgucuya yaşatmışlar.
dokuz numara. Yerli Hintli fark etmez, şu ana kadar gördüğünüz bütün bakışmaları unutun.
Montajer Premier'den hazır ücretsiz aset almış. Deniyor. Bak aynı.
Çünkü bu kez başrolümüz bir gorilla bak.
Ne?
Çünkü bu kez başrolümüz bir gorilla bakışıyor. Neyle bakışıyor? Gorille. Nasıl diye sormayın. Bir goril başrol kızın odasına girip etrafı dağıtmaya başlıyor. Sonra da kızı alıp bir gökdelenin tepesine çıkıyor, değil mi? Yok. Kıza sırt çantası fırlatıyor. Kıyamam, kız da yaralanmıyor mu? Daha sonra kız ve goril karşılıklı oturup romantik romantik birbirlerinin yaralarını sarıp bakışmaya başlıyorlar.
<laughs> Gorile bak.
İşte romantik romantik birbirlerinin yaralarını sarıp bakışmaya başlıyorlar.
Böyle goril mi olur lan?
İşte sahne bu. Bakın buradan Hindistan'a seslenmişim ne fayda? Bütün yönetmenlerin elini mahkum bırakan bizim kendi yerli dizi sektörümüze sesleniyorum. Bilin ki artık şu bakışma işi dünyanın bir yerlerinde maymuna dönmüş.
Sor olabilir oğlum.
sekiz numara. Bizim dizileri izlerken deyip böyle eriyen birilerini görürseniz şimdiki sahneyi izletin.
Ne kadar da romantik.
Çünkü bizde romantizm anlayışı paspas atacak kadar elin oğlu sevdiği için aya kement atmış mehtabı çekiyor.
Yok az. Yok ama.
Şimdi bu dizi zaten fantastik, neyini saçma buldun derseniz kurban olayım. Fantastik de ayı da kement atıp çekmezsin be. Ha? yedi numara. Hani geçen de dedim ya bizim şu hormonu bükülesice karakterler zamanı da bükebiliyor diye. Heh, Hindistan'da durum bizden daha beter. Bu sahnemizde de bir karakter bir evin içindeki merdivenden aşağı düşmeye başlıyor. Tam düşerken erkeğimiz de bir kudret patlaması yaşıyor ve kıza doğru koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor. Kız düşüyor, adam koşuyor. Kız daha da düşüyor, daha da derken adam Ronaldo gibi kayıyor, kız daha da düşüyor. Azıcık daha düşüyor derken kız biraz daha düşüyor. Dersin ki Burj Halifa'dan düşüyor ve sonunda kız düştüğü anda da önce kimin tuttuğuna bakıyor. Nasıl? Bizim dizileri daha mı bir sevmeye başladık? Daha durun, listenin yarısına bile gelmedik. Altı numara. Hani demezsiniz ama olur ya. Şimdi Muratçım hiç bizim dizileri iyiymiş gibi göstermeye çalışma. Ya sonuçta bizde çocuk gelinlerin olduğu diziler de var. Onları ne yapacaksın? Derseniz çocuk damat vereyim ben size. dokuz yaşındayken on dokuz yaşındaki bir kızla evlendirilen çocuğun hikayesi. Hani bizdeki çocuk gelin iğrençliğini aklamak için değil. Kanal değiştirirken ya da duyunca ağız burun eğdiğiniz Hint dizilerinden öyle inanılmaz da bir farkımız olmadığını göstermek içindi.
Beş numara.
Kadın laga girmiş diyorsun. Sen laga girmişsin oğlum. Bitti o sahne ya. yirmi beş saniye geçti.
Şimdi tam anlamıyla beyin yakan bir sahne izleyeceksiniz. Hani böyle konaklı dizilerde televizyon başındaki bakla ayıklayan teyzenin yılan dediği kötü gelinler vardır ya. Heh, işte Hindistan'daki bu dizide o yılan kadınlar gerçekten yılan. Bakın işte bu yılan kadın. Gülüşü de duyalım. Evet, yılan kadın. Bu da onun devamı. İşte o devamıyla avını kıstırmış, tirat atıyor.
नीम तेरे लिए कड़वा, नीम हमारा अभिमान। और देख इस मूर्ख ने क्या किया।
Neyse daha sonra kurbağa elli kadınla yılan kadın kavga etmeye başlıyor. Nurgül Yeşilçay da gelip onları izliyor. Neyse o başka bir olay da. Yılanın başını küçükken ezemeyen kurbağa elli kadın bir başka yılan kadın tarafından daha sıkıştırılıyor. Yakından böyle, uzaktan böyle duran ikinci yılan kadın da dakikalarca konuştuktan sonra birinci yılan kadın kurbağa elli kadını şişe takar gibi kaza geçiriyor. Madem kazığın üstüne atacaktınız, iki kere kuyruğunuza sıkıştırıp kadına ne anlattınız be bacım dediğimiz anda da bu yılan kadınların aynı zamanda ejderha olduğunu öğreniyoruz ya. Bak gülmeyin. Sonra Allah başımıza verir. Yani kaza geçirdikleri yetmiyormuş gibi sen kalk bir de kurbağa elli kadının üstüne alev püskürt. Peki o sırada Nurgül Yeşilçay ne yapıyor? İşte o da Beleştepe'den karşılaşmayı izlemeye devam ediyor. Dört numara.
Fena.
Şimdi de dünyanın
Yine bu arada efektleri ya. Harbiden efekt efekt. Ben hala aklıma o Hakan Muhafız'daki bilek kırılma sahnesi geliyor yani. Unutamıyorum o an.
gelmiş geçmiş en gereksiz yere uzatılan sahnesini izleyeceksiniz. Bir kadın bir adamı bıçaklıyor. İki kere sokup çıkarıyor. Evet, sahne bu. Peki sizce bu iki sokum kaç dakika sürebilir? İki, dört, sekiz? Tam yirmi bir dakika.
Yok artık lan.
Artık yirmi ikinci dakikada da pamuk mu sokuyorlar? Yok, başka bir kadın gelip bıçaklayan kadını Hint kınasıyla dövüyor. Ha. Ne yapıyor? Anlatmayalım, görelim. Siz şimdi vantilatörden anlamazsınız. Bu kadının içinde kötü bir varlık var. En iyisi biz onu çıkarıp gösterelim diyerek çıkarıp gösteriyorlar. Ve içinden kötü kadın çıkan kadın da daha çok basur olmuş bir martı üstünden geçmiş gibi dursa da aslında bu adamı bıçaklıyor.
Abo.
Ve daha sonra da kötü kadın tekrar kılıfına takılan telefon gibi tekrar içine giriyor. Nasıl giriyor, nasıl? İşte böyle yapınca böyle, işte böyle böyle. <laughs> Neyse işte bundan sonra üçüncü bıçak darbesi için vantilatör, bakışma, vantilatör bakışma derken tam on dokuz dakika geçiyor ve erkeğimiz üçüncü darbeyi alacağı anda elinde bir tepsi Hint kınasıyla başka bir kız geliyor. Ve bu Hint kınasıyla kötü kadını dövmeye başlıyor. En sonunda kına manyağı olan kadın da yere yığıldığında zannediyorsunuz ki korkudan altına kaçırdı.
Ulti attı. Harbiden ulti attı.
Ama meğerse o idrar sandığımızda içine giren sarı elbiseli kadınmış. Yemin ediyorum şeytan şeytan olalı böyle egzorsist görmedi. Üç numara. Şimdi bahsedeceğim dizi de az öncekinin yaklaşık iki sene sonrası.
Venom.
Bu sefer de evdeki gelinlerden biri uzaktan kumandalı bir arabanın ucuna zehirli bir iğne koyuyor. Kötü gelin de evin hanım ağası görmeden koridordan gidip evin diğer gelininin parmağına batırıyor. Daha doğrusu parmak iğneye batıyor. Böylelikle kötü gelin bayılan gelinin elindeki geleceği gösteren kutunun içinde hanım ağanın şalına boynunu doladığını ve öldüğünü görüyor. Bir dakika ama yine gülmeyin. Zaten az sonra daha çok öldüğünü görüyor. Bir dakika ama yine gülmeyin. Zaten az sonra daha çok güleceksiniz. Çünkü gördüğü şey gerçek oluyor. Nasıl mı?
O şalı tutmasa yaşayacak o kadın.
Şöyle.
<laughs> Evet evet kendini boğmuş amına.
Ya bak
Yok artık amına koyayım. Kadın kendini gerdirerek boğuyor şu an bu.
Ve işte bakın bu zorlu durumdan kızı nasıl kurtarıyorlar.
Ya sö- söyleyin bakalım kim suçlu burada?
Abi burada suç, burada suçlu falan yok.
Katil. Katil.
Burada net intihar var abi.
Niye perdecinin hiç mi suçu yok?
Ulan bunlar nasıl diziler ya? Makas suçlu.
Yoksa sizi de bu boyna sarmalı sahne üç numaraysa acaba bir numara nasıl merakı mı sardı?
Bu arada o reis de bokunu çıkardı artık, böyle saçma sapan şeyleri yapıyor yani.
Ama tabii ki önce iki numara. İki numarada da tam alnının ortasından vurulup sevdiceğiyle dakikalarca konuşarak vedalaşan biri var.
Tövbe yarabbim.
Ve beklenen an. Bir numara. Bence bu listede birçok sahne bir numarada olmayı hak ediyordu ama ben bunu uygun gördüm. Bence siz de göreceksiniz. Çünkü bu sahnede de esas kızımızın gözüne bir şey kaçmış. Tam gözünü ovuşturarak giderken birden önüne açık bir bavul çıkmasın mı? Kızın da ayağa takılıp kafayı çarpmasın. Bavulun içine düşüp oyun hamuru gibi şeklini almasın mı? Bavulun kapağı da durur mu? Tabii üstüne kapanıyor ve evin uşağı da bavulun fermuarını kapatıp bir havuzun kenarına koyuyor. Niye diye sormayın çünkü tahmin ettiğiniz dahası var. Esas olan da sevdiceğini malikanede ararken bavulun yanından geçiyor ve bu bavulun burada ne işi var diyerek havuza atıyor. İyi de sebep? Şimdiye kadar gördüğünüz dokuz sahneden sonra sebep diye soruyor olamazsınız. Ama neyse ki bu yakışıklı Hint yiğidi çok akıllı. Adam gördüğü bir fareden kızın suya attığı bavulda olabileceğini düşünüp havuza atlayarak kızı kurtarıyor. Birkaç saniye şöyle sessizce bekleyebilir miyiz?
Oha artık ya.
Peki ne anladık şu ana kadarki sahnelerden?
Allah razı olsun.
Bir Hint yakışıklısını yakışıklı yapan tek şeyin saçları olduğunu. Ha yok tamam yani o da var da beterin beteri olduğunu. Ama bir yandan da yurdumun bazı taktikleri nereden aldığını, yerli dizilerimizde özellikle bazılarının arıtılmış Hint dizisi olduğunu, para kazanmak için insanın neler yapabileceğini. Ama her şeyden önce bu ilk konu hazırlayabilmek için sanki bizimkiler yetmiyormuş gibi çok fazla Hint dizisine maruz kaldığımı unutmayın. O yüzden Mertcan Elkoç subscribe kanalına bule.
<laughs> Çok iyi videoymuş harbiden. Bavulu içeriye falan götüreyim, burada durmasın, tekmeyle havuza atayım. He. Evet bu arada benim de favorim boyunda dolanan ya.